Annem dönmeden makyaj malzemelerini alıp makyaj yapmalıyım.
Allah Allah, bu Karen nerede yine ya? Odasında da yok. Bak oraları dağıtmış bir şeyler. Karen. Karen neredesin? Karen. Hey, ne yapıyorsun?
Anne makyaj yapıyordum.
Ama kızım çocuklara makyaj yapması yasak ki. Yapılma, yapmaz çocuklar makyaj. Hey, ne yapmışsın gözüne?
Ama.
Tamam bak şöyle yapalım o zaman anneciğim. Şimdi e, bir kereliğe mahsus ben sana yardım edeceğim makyaj yapmanı. Çünkü gözlerin çok kötü olmuş. Önce onları sileceğiz. Sonra ben sana birazcık yardım edeceğim ve bir daha yapmayacağız. Tamam. Tamam mı?
Ben başlıyorum.
Geliyorum, hemen yardım edeceğim sana. Bekle. Geldim. Evet şimdi sen ne yapıyorsun bakalım Karencığım?
Makyaj yap.
Makyaj, evet sen her yerini çok kötü boyamışsın. Şurada şunu da bir silelim.
Ama çok acı çıktı bu yüzünden.
Ama çok siyah olmuş. Ben sana güzel makyaj yapacağım. Ama bir kerelik sadece, tamam mı? Çocuklar makyaj yapamaz.
Tamam anneciğim.
Dur, dur aşkım.
Aynadan bakayım.
Bir bakabilir misin bana bir tane? Bir dönebilir misin?
Aynadan bakayım.
Aynadan bak da. Bu siyahlıkları silmemiz lazım.
Ama ben yarın
Ne yapmışsın? Kendini mahvetmişsin.
mahvetmek istedi.
<laughs> Aa, mahvetmek mi istedin?
Evet o istedi zaten.
Aa.
Hayır bak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Annelerin makyaj malzemeleri karıştırılmaz biliyor musun? Bana döner misin?
Biliyorum ama ben şiştim.
Tamam kapat. Tamam. Ama böyle şakasını olmaz. Çünkü her yerini sil, sürmüşsün.
Evet anladım.
Evet gel. Şimdi Karen, sadece bir kerelik ben senin için makyaj yapacağım, tamam mı?
Hı.
Gel. Sen bu aynadan bakacaksın, ben sana makyaj yapacağım.
Tamam.
Tamam mı? Bir kerelik ama başka yok.
Tamam.
Çocuklar makyaj yapamaz.
Ne yapamaz?
E sakıncalı çünkü.
Evet baş üstüne yapıyorum.
Bir, bir kerecik, evet, sadece bir kerecik. Hadi başlayalım.
Ben baş üstüne.
Evet hadi şimdi gel. Anneciğim sen biraz şöyle kayar mısın?
Hayır.
Birazcık böyle gel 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 gel.
Ayna acıdı.
Ay çarptım sana değil mi?
Aynı acımadı.
Acımadı değil mi anneciğim?
Daha yumuşak şimdi bak yumuşak.
Ama buram çarptı o yüzden anneciğim.
Ama orası yumuşak.
Şimdi Karen, senin yüzüne fondöten, kapatıcı hiçbir şey sürmüyorum. Bunlara gerek yok senin yüzüne kapatıcıya, tamam mı anneciğim? Sadece çok istediğin için sana böyle gözlerini renklendirme yapacağız sadece, tamam mı?
Ay.
Ne oldu?
O, Evet.
Heyecanlandın mı? <laughs> Tamam mı anneciğim? Başka bir şey sürmeyeceğiz sana.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar çocukların makyaj yapması aslında sakıncalı. Yapmaması gerekiyor.
Bir de yasak.
Evet. Karen de çok istemişti benden her zaman. Şimdi gizli gizli almış. Madem bir kere yapalım hemen yıkayalım.
Ben yoktu değil mi yanımda?
Şimdi. Evet. Hemen bulmuşsun ben yokken.
Evet.
Şimdi bana bak bakayım anneciğim sen.
Ama aynada bak.
Sen böyle dön bana. Böyle dön, böyle dön, böyle dön.
Yine de
Ama sen aynadan bakarsan ben nasıl makyaj yapacağım sana?
olsun ben.
Yapamam ki. Hangi renk istiyorsun?
Hmm, mavi.
Mavi mi?
Evet. Bak bu ya mavi.
Bu mavi ama mavi. Anneciğim maviyi kırmışsın. Şey pembeyi. Bu da mavinin yanına gelmiş. Mavi mi yapalım?
Evet.
Şimdi beni Karen yönlendirecek istediği renkleri. Ben de ona kapat gözünü yapacağım makyajını. Çok güzel.
Nerede?
Süreceğim. Kapat gözünü. Bakayım, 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 bakayım. Başka hangi renk istiyorsun?
Ee, duyunca.
Turuncu mu?
Evet.
Mavi ile turuncu. Çok güzel bir uyum oldu.
Tamam.
Kapat gözünü. Bir daha. Diğer gözünü kapat. Öyle değil. Normal. Bakayım.
Aynada bakayım.
Bakayım. Kapat. Tamam. Başka? Biraz belirgin bir renk yapalım mı? Mor sürelim mi?
Olur, böyle olur.
<laughs> Hadi. Hadi gel. Bir dakika. Kap. Öyle değil. Çok kısma. Sadece kapat.
Gözüm yok kendimi.
Gözüne sokmam ben seni. Niye gözüne sokayım? Tamam. Azıcık da bunu da bu tarafa. Geç bakayım dön. Bak bakayım bana. Hı hı, çok güzel oldu.
Aynada bakayım.
Biraz da parlak sürelim mi? Bak şu maviden de sürelim mi? Karen bu daha belli olur.
O da mı mavi?
Bunlar çok belli olmuyor. Aha. Kapat. Evet.
Anne, ben de çok acayip bir şey yapayım mı?
Dur. Dur ben süreceğim. Öyle değil. Sen değil. Kapat gözünü. Ben sana çok azıcık makyaj yapacağım. Şimdi Karen. Ee, nerede? Bizim kaş tarağımız vardı. Kaşlarını tarayalım. Evet. Evet. Tamam. Şimdi Karen. Şundan sürelim.
Çok heyecanlı.
<laughs> Çok mu heyecanlandın? Şimdi gel bana yaklaş. Uzağa gitme, yapamam. Kapat gözünü. Kapat. Açma. Şey kırpma. Evet çok güzel oldu. Bir tane de bu çizgide buna. Kapat. Hayır öyle kır. <laughs> Hayır yapma. Öyle yaparsan bir şey yapamam. Bakayım. Bakayım bakayım. <laughs>
Aynada Hı? Çıkmadı mı?
Anneciğim sürme. Elini sürme, bozma.
Boşmadı.
Bozulur.
Anne, bunu yapayım mı?
Karen bence
Anne bunu.
onunla ne yapacağım?
Anne bunlar kaşınıyordu değil mi?
Onunla bak ne yapalım biliyor musun? Senin kaşlarını düzeltelim gel.
O kaç taktım şimdi.
Evet. Dur. Birazcık kaşlarını sürelim. Evet. Bir tarafı dön bakayım. Ama sen benden çok uzak duruyorsun.
Olsun.
<laughs> Dur. Dur. Bak bir daha istemek yok, tamam mı bu makyajı benden? İlk ve son kez.
Tamam. Hı hı.
Tamam mı? Çok merak ediyorsun. Çok istiyorsun diye bir kere yapıyorum. Başka yapmam. Hı. Dur. Dur. Her yerine bulaştırıyorsun ellerine Karen. Aha, çok güzel oldu anneciğim. Kapat bir gözünü. Aç bir dakika. Aç aç kapatma. Şu altına gelmiş hep. Bakayım. <laughs> Çok güzel. <laughs> Dur. Çok azıcık. Bundan süreceğim sana. Çok azıcık ama, tamam mı?
Bir bakayım. Ne?
Bu ne yapılıyor biliyor musun? Kirpiklere sürülüyor böyle.
Canan cücesi.
Sürmeyeyim mi bundan? Biraz kapat gibi kapatıyor gibi. O kadar değil, kısma. Oldu evet. <laughs>
Oldu mu? Olmamış.
Oldu oldu. O kadar. Senin kirpiklerin zaten çok güzel. <laughs> Ondan. Şimdi başka ne yapıyoruz? Bir tane de allık sürelim.
Anlık mı?
Hı hı.
Yanağımı mı yani?
Evet.
Evet, yapabilirim.
Ama hayır, ben yapacaktım, sen bakacaktın. Öyle olmaz. Sen merak ettiğin için yapıyorum. Bak bunu da böyle aydınlatıcı sürüyoruz. Tamam.
Aynada bakayım.
Beğendin mi?
Ben.
Tamam. Evet, başka bir şey bence senin için gerek yok. Bakayım nasıl oldu? Oo, süper.
Hani bundan duymadım. Bundan duymadım.
Sürdük. Ondan da sürdük.
Ben duymadım.
Sürmedin mi?
Ay ben duydum, ben duymadım.
Tamam. Gel kapat gözünü. Işıltı mı istiyorsun?
Evet.
Bunlar çünkü ışıltılı makyaj şeyleri.
Ay bu bu. Bundan.
O çok siyah olmaz. Zaten siyah var. Çok koyu olur gözlerim. Bakayım. Oo, parladın Karen.
Toparlı oldu.
Evet, çok güzel. Ay, öyle şey yapma. Kirpik Rimeller şey yapar. Bakayım. Süper. Bakayım allığına da. Oo, çok güzel oldun.
Anne bak isteği var. Bir de
Başka? Bence merak ettiğin her şeyden yaptık Karencığım.
hı.
Sadece fondöten, pudra hiçbir şey sürmedim suratına. Onlara gerek yok çünkü. Hayır, onlardan yok. Makyaj istedin. Ben sana bir kerecik göz makyajı yaptım. Şimdi onu yıkayacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlara göstermek ister misin makyajını? Ha? Evet arkadaşlar. Karen çok istediği için her zaman benden istiyordu. Ben de izin vermiyordum. Şimdi gizli gizli e, almış gelmiş bütün malzemelerimi. Ama son bir kere, yani ilk ve son kez. Daha önce hiç yapmamıştık sana makyaj.
Evet, ben makyaj istedim.
Nasıl olmuş arkadaşlar? <laughs>
Böyle dışarı çıkacağım bir daha yapacağım.
Abi bir de öyle dışarı çıkacaksın. Baban kızarsa?
Evet. Kuşmaz, var var.
Kızabilir.
Anne bu çocuklarla bunları, bunları alabilir miyim ben?
Tamam. O zaman arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar küçük çocukların makyaj yapması sakıncalı.
Evet. Bir de yasak.
E, makyaj yapmayın. Evet, bir de yasak. <laughs>
Bu aynayı, bu ayna yasak değil.
Evet, bu aynadan bakabilirsin kendine. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonra arkadaşlar makyaj yapacağım.
Arkadaşlar makyaj yap, sizi boyasın. <laughs>
Boyadım aynayı. Gözlerini de boyadım.
O zaman veda edelim mi arkadaşlar anneciğim? Hı? Tamam. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.
Bir de arkadaşlara bunu diyeceğim.
Hoşçakalın. <laughs>